Günpınar Şelalesi, Malatya Darende ilçesine bağlı Günpınar köyündedir. Darende merkeze 7 kilometre uzaklıktadır. Şelale suyu kaynağından 3 kademe halinde yaklaşık 40 metre yükseklikten dökülmektedir. Şelalenin sol tarafında ana dereden bağımsız gelen kaynak suyu, kış mevsiminde donarak şelaleyi adeta Pamukkale'ye benzetir. Şelalenin çevresinde yeme içme tesisleri de bulunmaktadır. Ayrıca suyun kaynağına doğru 1,5 kilometre kadar yürüyüş imkanı vardır. El değmemiş doğası, kanyonu ve bitki örtüsüyle tabiat parkı ilan edilen Malatya'nın Darende ilçesindeki Günpınar Şelalesi, yılın her mevsiminde ziyaretçilerini etkiliyor. Malatya'ya 110 kilometre mesafedeki Günpınar Şelalesi, aynı adı taşıyan vadisiyle her zaman ziyarete elverişli olup, ziyaretçilerine tabloları aratmayan bir manzara yaşatıyor. Günpınar Şelalesi, Tohma Çayı'nın kolu olan Şuhul Deresi üzerindedir. Şelalenin adı eskiden yakınında bulunan köye atfen Aşudu Şelalesi olarak kullanılıyordu. Köy adı Gürpınar şeklinde değiştirilince Gürpınar Şelalesi, daha sonra Günpınar'a dönüştürüldüğünde ise Günpınar Şelalesi haline gelmiştir. Şelale fay hattına bağlı eğim kırıklığı üzerinde gelişmiştir. Şelaleyi oluşturan Şuhul Deresi kaynağını Hezanlı Dağı'ndan alır. Şelalenin 2 kilometre batısındaki karstik kaynaklar dereyi oluşturur. Dere, 2 kilometre uzunluğunda 60 metre kenar yüksekliği olan kanyondan geçer ve kanyonun sonunda şelale oluşur. Şelaleden 10 kilometre sonra Şuhul Deresi Tohma Çayı'na karışır.